Ermeni Apostolik Kiliseleri'nde Diriliş Yortusu dönemi haftalarından Haç'ın dört bayramından biri olan Kutsal Haç'ın Görülüşü Haftası on beş Mayıs Pazar günü kutlandı. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak, Gedikpaşa Surp Hovhannes Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu Ayini'ne riyaset etti.
Ermeni Apostolik Kiliselerinde Diriliş Yortusu dönemi haftalarından Haç'ın dört bayramından biri olan Kutsal Haç'ın Görülüşü Haftası on beş Mayıs Pazar günü kutlandı. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak, Gedikpaşa Surp Hovhannes Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu Ayini'ne riyaset etti. Kilisenin din görevlisi Kıdemli Peder Dırtad Uzunyan eliyle sunulan Kutsal Sunu Ayini'nde kilisenin kıdemli okuyucu ve okuyucuları Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Gedikpaşa Kilisesi Vakfı Başkanı Murat Özçelik, yönetim kurulu üyeleri, bazı vakıf yöneticileri ve inanlıların hazır bulunduğu ayinde ilahileri kilisenin Zıvartnots Korosu üyeleri seslendirdi. Kutsal Sunu ayininin ardından Patrik Hazretleri Ermenice ve Türkçe vaaz verdi. Vaazların ardından başta Gedikpaşa Kilisesi Vakfı'nın merhum başkanı Harutyun Şanlı olmak üzere tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani dualar okundu. Sonrasında Patrik Hazretlerinin kutsaması ve hep birlikte söylenen Rabbin duasıyla tören son buldu.